Evet arkadaşlar, yine devam ediyorum. Artık bilgisayar kısmından kurtuldum. Diğer kısımlara şöyle dolanıyorum. Burada D J I Osmo'nun mesela şu Mobile üç için gimbal'ının fiyatı yüz dolarmış. Mesela şu D J I Osmo'nun Pocket var ya, mini şeyi. Bunun fiyatı iki yüz dolar buradaki. Aksiyon kamerasının fiyatı iki yüz dolar. Yine bir şurada D J I Mavic iki Pro bin altı yüz dolar drone'u var arkadaşlar. Mavic iki burada D J I'ın bin üç yüz elli dolar arkadaşlar. Phantom Mavic Air iki var. dokuz yüz doksan dolar. beş yüz dolar. Burada Spark diye bir model var. Ring light'lar var arkadaşlar. yetmiş dolar, iki yüz elli dolar bu en büyüğü. kırk dolar küçüğü var normal. Mesela arkadaşlar şu, ben bunu birçok yerde gördüm. Logitech'in içerisinde C dokuz yüz yirmi iki webcam'i artı bununla birlikte şey mikrofon, Yeti mikrofonun toplam ikisinin birlikte fiyatı iki yüz otuz dolar. Yani direkt yayıncı seti gibi yani. Ha, İkisi de burada zaten. Evet arkadaşlar, şimdi size demiştim zaten kamera arıyorum falan diye. Buradaki kamera fiyatlarını da sizlere bir göstereyim dedim. Bunlar direkt al çek kamera, hani dijital kameraları. Ama fiyatları, bunların fiyatları çok normal. Mesela üç yüz dolar, üç yüz dolar, yüz elli dolar. Hep fiyatlar böyle. üç yüz otuz dolar, dört yüz, yedi yüz elli var mesela şurada. Neymiş bu? Canon galiba. Canon'un. Bu da Canon'un altı yüz otuz, Sony'nin falan filan. Fiyatlar burada, bunlar görebilirsiniz. Tabii şimdi artık vlog olayları çok arttığı için <laughs> vlog malzemeleri satılıyor. Rode'un mikrofonu var burada altmış dolara. Bu ring light'lar var mesela. Genelde herkes Elgato'nunkini alıyorlar ama Sunpark mesela gelmiş buraya. Şöyle tripodların fiyatları mesela seksen dolar, elli dolar falan. Bunlar böyle mesela az önce bahsettiğim D S L R kameralar burada mesela. Bu Canon'un burada neyi varmış? Bakalım. Ha, bu Rebel T yedi. Bunun fiyatı dört yüz elli dolar. Bu galiba çok tutulmadı Amerika'da. Sadece bunu Amerika'da gördüm ben. Hiç Türkiye'de duymamıştım bu markayı. Yani T yedi modelini. Evet, bu Canon E O S M elli aynasız kamerası arkadaşlar. Biliyorsunuz vlog kamerası. Bunu birçok yayın, yani YouTube'a başlayan herkes bu kameradan alıyordu. Bunun fiyatı ben iki, yani bundan üç dört ay önce baktığımda beş yüz dolar civarında geziyordu. Artık herkes bu <laughs> kamerayı aldı. Ala ala fiyatı arttı. altı yüz elli dolara çıkmış bakın. Burada bir Nikon var. Nikon D üç bin beş yüz. Bunun fiyatı altı yüz dolar arkadaşlar. Yine burada ayrı bir Nikon beş bin altı yüz var. Bunun fiyatı da bu mu? Değil. Değil ama bunun bu Nikon Z altı aynasız kameraymış arkadaşlar. iki bin dört yüz dolar. Bu ne ya? Alpha A altı bin dört yüz aynasız yine bir kamera bin üç yüz dolar arkadaşlar fiyatı. Sony'nin Alpha altı bin yüz yedi yüz elli dolar. GoPro'nun dokuzu dört yüz dolar. Şu az önce ha, GoPro Max'miş dört yüz elli dolar. GoPro dokuz, dokuz, sekiz var. sekizin fiyatı üç yüz dolar arkadaşlar. Değil mi? Evet. sekizin fiyatı üç yüz, dokuzun fiyatı dört yüz. yüz dolar var arada. yedisi var iki yüz. iki yüz, üç yüz, dört yüz diye gidiyor arkadaşlar. Aa, bunu kırmışlar.
Elektrikli oto süpürgeler. Fiyatlarını şöyle göstereyim sizlere. Şöyle iki yüz, iki yüz elli, üç yüz seksen, iki yüz altmış, iki yüz elli. Burada bunların da hayır, onların aynısı zaten. Yerleriyle beraber beş yüz dolara var, altı yüz dolara var şunlar. Bu şekilde elektrikli robot süpürgelerinde fiyatları bunlar. Normal süpürgeler de var. iki yüz elli dolara. Evet arkadaşlar. Burada böyle teknolojik ürünlere devam ediyorum. Burada işte mutfak malzemeleri, buzdolapları, çamaşır makineleri, kurutma makineleri falan filan var. Amerika'da nedense mesela, mesela şöyle bizim Türkiye'deki gibi bir yan, hani orta kapak olayları çok az kullanılıyor. Yani hep bu yukarıdan atma olayı kullanılıyor. Mesela hepsi, bütün makineler böyle yukarıdan atılıyor. Yani neden bilmiyorum. Ama bak mesela bu ürünler, mesela Türkiye'de böyle ürün ben hatırlamıyorum gördüğümü. Mesela ön kapağı açılıyor mu? Açılıyor ha. Mesela fırın gibi anasını satayım. Bu ne ya? Mesela genelde arkadaşlar bütün evlerde böyle yukarıdan atmalı kullanılıyor. Kimi görüne iyi diyorlar, kimi kötü diyor. Bilmiyorum. Biz tabii ben hep şöyle şu tarza alıştığımız için Türkiye'de görmekten. Burada mesela böyle ürünler var. Yani fiyatlarını şöyle göstereyim mi bilemedim ama bu mesela bu şey makinesi değil mi? Bu kurutmaymış. Bu ne? Bu da mı kurutma? Yıkama mı? Yani bu yıkama. Heh. Mesela bu yıkama makinesi L G'nin arkadaşlar dokuz yüz dolar. Bu da kurutması. Bu da dokuz yüz dolar. Mesela bu makineyi alırsınız elli beş noktada elli beş ödersiniz bin dolarmış. on sekiz ay ödersiniz yani. Buranın da böyle kolaylıkları var. Şöyle makineler de burada bunlar. Mesela şu makinelerin fiyatı bin üç yüz dolar. yetmiş iki lira ödüyorsunuz aylık. yetmiş iki lira. bin iki yüz, bin. Mesela bu makineler yukarıdan atılan makinelere göre daha pahalı mesela. Niye bilmiyorum ama böyle buradaki fiyatları da. Mesela şu, hadi buraya böyle bir büyük bir şey koymuşlar, buzdolabı. Touch Screen Explorer diyor. Family, Food, Family. Share photos. Ailenizin fotoğrafını falan <laughs> paylaşıyorsunuz herhalde. Food de. Çok güzel. Mesela bunun fiyatı dört bin yüz dolarmış. İsterseniz aylık iki yüz yirmi yedi öde-, yirmi yedi ödeyerek bu buzdolabına sahip olabilirsiniz. Şöyle bir buzdolabına iki bin dört yüz dolar aylık iki yüz otuz üç ödeyerek sahip olabilirsiniz. Burada televizyonlar var. Zaten televizyon fiyatlarına çok gireyim mi bilmiyorum ama şöyle yine biraz göstereyim. yedi yüz dolara televizyonunuz olabiliyor. yedi yüz elli dolara. Şöyle dev gibi televizyonlar. Tabi biliyorsunuz teknoloji Amerika'da alacaksanız ne zaman alacaksınız? Tabii ki de Black Friday'de, Black Friday zamanı alacaksınız. Çünkü bunların fiyatı gerçekten acayip derece düşüyor. üç yüz dolara bile Sony'nin, L G'nin, Samsung'un televizyonları oluyor. Sony'nin beş yüz elliymiş. Toshiba var diye devam ediyor. Heh, bak mesela şurayı göstereyim sizlere. Dev gibi televizyonlar. yedi yüz, yedi yüz altmış dolar. Bu kaçmış? dokuz yüz, bin dolar. Bu da bin dolar. Aha, bu sinema ya bu. Bildiğin yani evde sinema. Şuna baksanıza. Buraya koymuşlar. bin üç yüz dolarmış. bin üç yüz mü? Televizyon fiyatı mı bin üç yüz acaba? Bakalım.
Bu Vizio markasının altmış beş inç, elli beş inç fiyatları. Abi şu televizyona baksanıza ya, bakın. Şu gördüğünüz televizyon. Şu abi şu. Kaç inç bu ya Allah aşkına? seksen beş inci iki bin iki yüz dolar. altmış beş inci iki bin üç yüz dolar. Abi seksen beş inci daha büyük, daha ucuz ya. Nasıl bir iş bu? dört K Ultra H D aynen aynı. Her şey aynı. altmış beş inci daha pahalı. <laughs> Sony. Yine burada bir Samsung televizyonumuz var. Fiyatı dokuz yüz dolar. Buraya gelelim. Ha, neymiş abi bu? Just use your voice. Ses asistanı varmış arkadaşlar. Mesela diyor ki burada choose your favorite voice assistant. Alexa işte aksiyon filmi arat diyorsun. Evin işte kameraları bağlıyormuşsunuz buraya. Burada evin e, evdeki kameraları gösteriyormuş mesela. Onlarla ilgili burada örnekler vermişler. Mesela şöyle açma.
Samsung Smart T Vs with built-in voice assistants.
Mesela Google Assistant, Google Assistant Alexa falan kullanılıyormuş.
Choose your favorite one. Designed for your T V.
Alexa, change the channel to C B S. Alexa, play eighties hits.
Kanalı değiştir diyorsun. seksenlerin hit müziğini çal falan diyormuşsun.
Alexa, search for action movie.
Burada tabii televizyonlar daha böyle Samsung bölümü böyle devam ediyor. Aa, J B L'in kablosu şey varmış mesela. AirPods gibi kulaklığı. Fiyatını bulamadım şimdi. Şunu biliyor musunuz bilmiyorum ama bu radar yakalama cihazı. Mesela bunu arabanızın önüne koyuyorsunuz. Bu koyduğunuz cihaz işte belli bir uzak mesafede radar varsa, polis varsa size uyarı veriyor. Siz de hızınızı düşürüyorsunuz. Bunun Amerika'da kullanımı yasal, serbest, sorun yok. O yüzden buralarda satış yapılıyor. Türkiye'de yasak ama Türkiye'de ne satışı var ne de kullanımı. Size sadece bunun fiyatını bir görebilirsem aynen. üç yüz seksen dolara bunu alabiliyorsunuz. altı yüz elli dolara bunu alabiliyorsunuz. Şöyle. Tabii daha uygun modelleri ve daha uygun şeyleri de var. O radar cihazın dört yüz elli dolar. Yine dört yüz dolar. Bunun fiyatı yazmıyor. iki yüz elli dolara var. Marshall'ın ses sistemi varmış. Deneyelim. Bu güzel. Bu iyi ses veriyor. iki yüz dolarmış. Baksanıza. Al bununla parti verirsiniz ya. Bu ses sistemiyle. Şununla parti verirsiniz. Parti. D J şeyi gibi. Ha şuradaymış ya. Görmedik. Ha şunun fiyatı arkadaşlar bin iki yüz dolar. Burada L G'nin var. Sony'nin var. Baksana Sony iki de iyiymiş baya. Üstü falan bunun D J gibi. Şey gibi bak.
Arkadaşlar Amerika'da en çok böyle oynanan, ben tabii Türkiye'de bunu çok az duymuştum ama böyle Nintendo oyunu. Nintendo nasıl bir oyun olduğunu tam hakim bilmiyorum ama bunlarla <laughs> oynanıyor, tamam mı? Böyle konsolları var. Oyun oynuyor. Çocuk, genelde çocuklar burada çok bağımlı Nintendo'ya. Acayip Nintendo Switch zaten. Sadece çocuklar değil, yetişkinler de deli gibi Nintendo oynuyor. PlayStation gibi normalde. Burada manyağı insanlar. Tabii fiyatını bulabilirsem sizlere göstereceğim. Heh, şöyle bir şey arkadaşlar mesela. Bu. Yani benim birlikte çalıştığım bir müdürüm vardı. O bile oynuyordu yani, öyle söyleyeyim. iki yüz dolar bunların fiyatları arkadaşlar. iki yüz ile üç yüz. üç yüze de var çünkü iki yüze de var. Fiyatları değişiyor. Ha, gelelim PlayStation'a. PlayStation beş burada. Burası, burası PlayStation bölümü. PlayStation oyunları var arkadaşlar. Mortal Kombat var mesela kırk dolara. PlayStation dört oyunu hepsi bunların. dört diye geçiyor. PlayStation beşin mesela Assassin's Creed Valhalla kırk dolarmış. PlayStation beş yine Fortnite var otuz dolara. Bu PlayStation dört. PlayStation beş Override var. Bu Spider-Man'in oyunu var ama bu bu mu bilmiyorum. otuz beş otuz altı dolar. PlayStation'ın Turtle Beach markası mesela şu, şu markadan da çok var. PlayStation'ın kendi markası da var. Kulaklıkları var. otuz yirmi yedi dolar, altmış beş dolar, yüz elli. Ha mesela bakın. Şu Elgato'nun az önceki Stream and Record. Şunun fiyatı yüz seksen dolarmış arkadaşlar. Bak diyor ki PlayStation beş ve Xbox X S not available diyor. Yokmuş arkadaşlar, biliyorsunuz. Zaten PlayStation beş hala piyasada yok. Amerika'da birçok böyle evlere gittiğinizde şu tarz kapı zilleri kullanılıyor. Bunlar kameralı kapı zilleri. Reklam var, size bir izleteyim. Mesela kapınızı kilitlediniz, işte böyle kapınıza gelen birini telefonunuzdan, internetinizden, her yerden kontrol edebiliyorsunuz. Kim geliyorsa kapınıza buradan görebiliyorsunuz. Burada Amerika'da birçok kapıda bunlar var. Ve basıyorsun, direkt böyle karşı tarafı gösteriyor kimin olduğunu. Çoğu evde mesela şu model kullanılıyor. Fiyatı yüz dolarmış arkadaşlar. Şunlardan da kullanılanlar var. İşte yetmiş beş dolar. Mesela şunlar da var mesela, farklı markalar da var burada. İşte yüz seksen dolara var. yüz yirmi altı dolar. Bu şey diye biliyorum ben bunu arkadaşlar. Kablosuz direkt bir yere koyup monte edip evinizdeki Wi-Fi'yi bağlayıp oradan görüntüsünü alabiliyorsunuz diye biliyorum. yüz dolarmış bunun fiyatı mesela. Hani kablosu yok. Direkt bir yere koyuyorsunuz arkadaşlar bunu. Evinizin ya da evinizin önünüzü neresi isterseniz direkt telefonunuzdan her yerden kontrol edebiliyorsunuz. Arkadaşlar gelelim şöyle Samsung'un tele-, telefonlarına. beş G uyumlu Samsung'un Galaxy telefonlarına. Galaxy Z Flip beş G. Bu bin iki yüz dolarmış fiyatı. Farklı bir Galaxy modeli Note yirmi var. Bunun fiyatı bin üç yüz dolar. Note yirmi var arkadaşlar. Fiyatı bin dolar. S yirmi var. Fiyatı yedi yüz dolar. Şurada Galaxy Buds Live yüz altmış yüz yetmiş dolar. Devam ediyorum. bin sekiz yüz dolara Galaxy Z Fold iki varmış. beş G uyumlu. Bu katlanabilir telefonlar ha. Ha. Bakar mısınız ya? Buydu değil mi bu? Aynen. bin sekiz yüzmüş arkadaşlar bunun fiyatı, ben bilmiyordum. Katlanabilir telefon.
Çok güzel ya. Tablet gibi oluyor telefon. Efsane. Evet, burada Galaxy S yirmi bir bin iki yüz dolar. Yine burada siyah var. Bu S yirmi birmiş. Hemen şu telefonla bir Instagram'a hikayemi atayım. Instagram'ı da ayrıca arkadaşlar takip edebilirsiniz. Oradan da video atmadığım zamanlar bazı güzel şeyler paylaşıyorum arkadaşlar. Ben iPhone meraklısı olduğum için hep iPhone'ları gösterdim. Bir de şimdi bu Samsung'lara da tekrar, Samsung'un telefonlarına falan tekrar devam ediyorum arkadaşlar. Mesela Galaxy Watch Active iki varmış. Akıllı saati iki yüz elli dolar. Galaxy A yetmiş bir telefonun fiyatı beş yüz dolar. Saatler iki yüz elli dolar, iki yüz yetmiş dolar, iki yüz seksen. Telefonun fiyatı beş yüz. Hemen hemen hep aynı fiyatlar ortalama. Burada tablet var. Samsung'un tableti arkadaşlar. Galaxy Tab yedi. Şöyle göstereyim sizlere. iki yüz otuz dolar şu tabletin fiyatı. Şu tabletin fiyatı üç yüz elli dolar arkadaşlar. Bu beş yüz elli dolar bunun fiyatı. Burada da bunu kapanmış. Şunu açalım. Şöyle. Tamam. Şunun fiyatı da yedi yüz elli dolar arkadaşlar. Burası da Samsung bölümü. Arkadaşlar şimdi artık Best Buy'dan çıktım. Aklıma gelen, önüme gelen her şeyi sizlere anlatmaya çalıştım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz şöyle bir beğen tuşuna basmayı ve videoya da yorum atmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek sağlıcakla kalın, hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.